Merhaba sevgili Kova burçları, Ana Ata Tarot'a hoş geldiniz. Yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum bu videoları herhangi bir soru, niyet, vaka, durum için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence Tarot'ta burç o kadar fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir. Bir de bir duyurum olacak. beş dokuz Temmuz tarihleri arasında bir tarot atölyesi düzenliyor olacağım. Eğer katılmak isterseniz bu videonun açıklama bölümünde bir mail adresi var. Oradan bana ulaşabilirsiniz bilgi almak için dedikten sonra. Çok güzel bir açılımınız var Kova. Gerçekten. Niye devrildiniz? Çok, yani siz belki kendinizi o kadar iyi hissetmiyor olabilirsiniz şu an anlatacağım gerekçelerden dolayı. Ama aslında çok güzel güzel şeyler var yani. Ah işte bu beni öldürür. E, dini veya spiritüel figürler, burada gördüğünüz gibi çok tatlı Meryem Ana ile Hazreti İsa var. E, ve çok manidar. Şimdi e, bu kartın çıkmış olması yani şu an beni olayı çok daha böyle üst level bir yere getirdi. Şimdi Kovacım, karşınızda biri var. Bence bu bir insan e, doğrudan. Ve burada companionship yazıyor. Yani bir dostluk, yolculuk, yol arkadaşlığı. Aslında size yol arkadaşlığı yapabilecek e, biri. Önemli bir yol arkadaşlığı yapabilecek biri ve burada gördüğünüz gibi serin, e, derinlerin, suların böyle derinlerinden konuşamadım. E, çıkan bir deniz kızı tadında gözüküyor. Yani burada da spiritüel figürler kartı olduğu için bu karakterin ben çok ilginç, sıra dışı ya da mistik bir tarafında olmasını beklerim. Yani kendi, kendi çapında çok otantik ve ilginç biri olmalı. Ve bence mutlaka e, mistik bir şey var. Yani ya sezgisel bir tip, yani ya böyle psychic yani ya öyle bir şey var. E, ya bir bilgeliği var, ilginç bir içsel bilgeliği var. Böyle bir şey var. Ya, ya şifacı mesela belki de. Belki hepsi birden, bilmiyorum. Yani bir ilginç, onu diğer herkesten çok farklı kılan. E, hatta şöyle söyleyeyim, karşınızdaki kişi de bir kova olabilir. Çünkü hep kovalar için derler yani bu dünyadan değil, e, uzaylı falan derler. Bu kişide de öyle bir şey var. Sanki bu dünyadan değil. Yani sanki bu alemin içinden değilmiş gibi bir ilginçliği var bu kişinin ve derinlerden geliyor. Yani geçmişten diyecektim ama değil, hiç zannetmiyorum geçmişten olduğunu. Belki geçmişten birilerini size hatırlatıyor olabilir, bu mümkün. Ama ondan ziyade yani geçmişten evet, hani orada bir sıkıntı yok ama bu şey geçmiş değil. Çocukluğunuz, gençliğiniz değil. Karmik geçmiş bu yani.
Çok derinlerden, çok arka taraflardan bir yerlerden ve bir anda çıkmış gibi gözüküyor. Çünkü ben bu karttan hep böyle bir anda çıkış. Yani çünkü suların suların derininden çıktığı için bir anda böyle varmak, gelmekle alakalı bir enerji alıyorum. Bir de yanında e, bu, bu destenin birinci kartı değil, yani sıfır kartı değil, Fool kartı değil. Ama gördüğünüz gibi buradaki tema, yani yoldaşlık, bir karakter, bir uçurumun dibinde, bir başka aslında köpeğin burnunda. Yanında köpek, bu biliyorsunuz Fool kart, yani başlangıç kartının işaretidir. Dolayısıyla bu insanda çok ilginç bir şey var. Bir anda yerin dibinden böyle fırlamış gibi, hani yoktan var olmuş gibi ama aslında bir yandan da çok tanıdık. Yani onda çok sanki kadim, tanıdık, hep bilindik bir şeyler var. Böyle bir aman tanrım harika <laughs> dedirten en azından bana bir karakterle bir karakterle ilişkilenmek konusunda aslında bir biçimde ortaklık kurmak, ilişkilenmek, bir biçimde bir araya gelmek e, noktasında duruyorsunuz. Fakat bu sizin canınızı sıkmış gözüküyor. Bu fırsat. Yani bu fırsat daha doğrusu kafanızı karıştırıyor gözüküyor. Çünkü burada bir Four of Air ve Nine of Air var. Onun sizi davet ettiği deneyim neyse ki bu mistik bir deneyim olabilir. Bunu belirteyim. Sizin ya çok uzun zamandır yapmadığınız, inanmadığınız bir şey ya hayata yaklaşımında bu insanın bir farklılık var ve bu sizin çok uzun zamandır gene yapmadığınız bir şey. Ya da belki hayatınız boyunca hiç yapmadığınız bir şey. Bu kendinizi çok yetkin hissettiğiniz bir şey değil ve sizin güvenli alanınızdan çıkmanızı gerektiriyor. Yani onunla, yani şey gibi Alice'le tanışmış gibisiniz ya da Peter Pan'le tanışmış gibisiniz de onun dünyasına gidebilmeniz için kendi dünyanızdan ve kendi dünyanızın bir takım inançlarından ya da alışa geldiğiniz bir takım inançlardan çıkmanız aslında zihinden çıkmanız gerekiyormuş gibi gözüküyor biraz. Ya da zihnin sınırlarını zorlamanız gerekiyormuş gibi. Çok farklı yaklaşımlar benimsemeniz gerekiyormuş gibi gözüküyor. Ee, ve bu durum e, sizi geriyor. Çünkü aslında bu bir yandan öyle bir şey ki bu size gelen fırsat. Bu sizin çocukluk hayaliniz ya da gençlik arzunuz. Burada bakın kadının aksinde çocukluğu var ve bir şey için dua ediyor, dilekte bulunuyor. Yani sanki şey diyor gibisiniz. Keşke daha erken gelseydin. Yani işte ne bileyim spiritüel şeyler ya da böyle dünyayı gezmek gibi macera perest şeylerse bunlar. Ee, belki şey diyorsunuz yani hani şimdi hani bankada çalışıyorum. Evliyim, çoluğum çocuğum, yani böyle riskler alamam. Ama yirmili yaşlarımda bunu yapmayı çok istemiştim. Ne bileyim Hindistan'a belki gidip işte üç ay aşrama kapanmak, ne bileyim yani böyle bir çılgın bir şey olabilir. Ama şimdi bunu yapamam çünkü bir takım bağlarım var. Yani şimdi yaşlandım diyor gibisiniz bir yerde. Ve bu durum hem biraz kalbinize yük olarak oturuyor. Yani çünkü çok istiyor gözüküyorsunuz aslında bunu yapmayı siz de. Bu sizin böyle dediğim gibi gençlik veya çocukluk hayaliniz, arzunuzmuş gibi gözüküyor bir yerde.
Bu şey de olabilir mi acaba? Ne bileyim, böyle insanların şey durumları vardır ya, böyle yirmili yaşlarında yaşadıkları bir aşk vardır. Kimse birbirini çok da unutamamıştır. Böyle yirmi yirmi beş sene sonra falan açığa çıkar, ortaya çıkar. Bu, bu böyle bir şey de olabilir mesela. Ee, hani geçmişten hissetmiyorum, bence karmik dedim ama o da olabilir en nihayetinde. Ve şöyle, onlarla bir araya gelmek ya da onlarla bu yolculuğa çıkmak sizin bir takım anlaşmalarınızı feshetmenizi gerektiriyor. Yani belki işte inziva tarzı bir şey, işten çıkmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Ee, ya da bulunduğunuz yeri değiştirmeniz, yaşam şartlarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Belki bazı insanlarla bir süre görüşmemeniz gerekiyor. İşte ne bileyim, eskiden gelen aşkınızsa belki işte boşanmanız gerekiyor. Her neyse. Onlara ulaşmanın önünde bir takım kağıt evrak işleri duruyor gözüküyor. Yani bir takım anlaşmalar, bir takım resmi şeyler. Aslında bunu illa resmi olarak almak zorunda değiliz. Ee, bunu şöyle de alabiliriz. Bir takım verilmiş, başkalarına verilmiş sözler ya da hayatınızı e, çepeçevre çevirdiğiniz hani listevari yaşam biçimleri. Yani mevcut sisteminizi bir biçimde değiştirmeniz gerekiyor gözüküyor. Çünkü karakter özellikle şu kartla çıktığı için diyorum. Bayağıdır görmedik biz bu kartı yani. Aylar var hiç kimseye çıkmadı şu kart. Ee, yani bu karakterin sizi davet ettiği deneyim, sizi içine çekmeye çalıştığı deneyim. Aslında şöyle bir şey, içine çek, burayı siliyorum, böyle demedim. Çünkü karakter aslında size hiç de şey yapıyormuş gibi durmuyor. Kova mutlaka gelmelisin, kalk gel falan. Hayır, sadece sanki gelip size şey diyor yani. Trinity'nin Neo'yu Morpheus'la tanışmaya götürmesi gibi bir şey bu. Ya da Morpheus'un şey demesi gibi. Ben sana sadece gerçeği vaat edebilirim deyip hani hapları Neo'ya sunması gibi. Aslında tercih tamamen sizin. İsterseniz arkanızı dönersiniz ve karşı taraf da hiç sizi kaşıyormuş gibi durmuyor aslında. Çok sakin duruyor yani. Şurada yüzüne gözüne baktığınız zaman hatta böyle biraz şey duruyor yani. Tesadüfen sanki sizin bulunduğunuz yerde ışınlanmış, yani su, sudan sanki sizin bulunduğunuz yerde çıkmış. Sizinle tanışmış, böyle nazik bir şaşkınlık halinde aa merhaba falan sanki böyle diyor. Sonra sanki şey diyor, ben e, şuraya doğru gidiyorum ya da bir yere de gitmiyor aslında özellikle. Sanki kendi alanına çekiliyor. Sizin onun alanına dahil olmanız ya da onunla birlikte olmanız ya da onunla tam bir yoldaşlığa geçebilmeniz için bir, bir yerden çıkmanız gerekiyor. Dediğim gibi ya yer değişikliği fiziki ya yaşam biçiminde değişiklik, belki de bu zihinsel değişikliktir. Mesela inanç kalıplarınızla ya da düşünme e, şemalarınızla alakalı falan değişiklik yapmanız gerekiyordur. Onlarla aynı frekansa gelebilmeniz için, onların yanında olabilmeniz için bir biçimde ya da onlarla birlikte bir şey yapabilmeniz için. Bu sizi biraz zorluyor gözüküyor. E normal yani, çünkü burada bir onlu kart var en nihayetinde, burada bir dokuzlu kart var ama orada da bir çember var. Bu da bir bitiş. Burada da bir bitiş teması. Dolayısıyla bu sürekli olarak bir takım alışkanlıkların değişmesi, bir takım zihin kalıplarının değişmesi demek oluyor. Fakat ben burada şuna odaklanacağım Kova. Burada gördüğünüz gibi belki uçmaktan gitmekten korkuyorsunuz. Ee, Belki o yapıdan uzaklaşmaktan korkuyorsunuz. Bu biraz kaygı yaratıyor ama durduğunuz yere bakar mısınız lütfen? Zaten bir uçurumun tepesinde, yani çok da yaşamın olmadığı ya da işin devamının olmadığı bir yerdesiniz. Yani belki size o kadar öyle gelmiyordur ama ya da burada da bir onlu kart var en nihayetinde. Yani bulunduğunuz yerin de sonu zaten, anlatabiliyor muyum? Bulunduğunuz yerin sonu. Belki de zaten o yüzden şimdi bu karakter çıktı karşınıza. Yeni yol haritanızın açığa çıkabilmesi adına. Yeni yolunuzun belirlenebilmesi adına. Keza şuradaki iki kart da muazzam. Six of Earth var, bildiğiniz gibi her şeyin dengeye gelmesi ve gene ilişkilerle alakalı bir kart. Kaldı ki burada bir geyik var. Geyik biliyorsunuz ruh eşleridir. Ruh eşi olarak okuruz biz tarotta. Ve burada Page of Air, bakın hani siz sanki şuradaki karaktersiniz, işte kanatları açmış yani gidecek. Belki zaten şu karakter gelmeden önceden beri siz hayatınızda değişiklik yapmayı ya da zihinsel değişiklik yapmayı ya da başka bir kafaya geçmeyi zaten düşünüyordunuz ya da ara ara bunun için belki dilekte bulunuyordunuz. Şimdi bakın yukarıdan bir tüy geliyor. Bu evrenin size gönderdiği bir fırsat aslında bunun için. Ee, ve tam anlamıyla böyle dengeli ruh eşi, yani tam da size bu konuda iyi gelecek, yardımcı olacak, anlatabiliyor muyum? Yanınızda olacak. Yani zararı dokunacağını zannetmiyorum. Hiç zararlı bir karaktermiş gibi gelmiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, çok sizinle alakası varmış gibi bile durmuyor. Yani karakter gerçekten çok acayip. Yani böyle Harry Potter'daki Luna Lovegood enerjisi alıyorum karakterden. Karakter böyle şey, biraz Leyla. Yani ne olduğu çok belli değil. Ama onun varlığı ya da size sunduğu şeyler, size gösterdiği şeyler ya da yaklaşımlar sizi yeni bir dünyaya davet ediyor. Ve bu da belki de zaten içinde bulunduğunuz ve çoktan sonu gelmiş evreden çıkmanın sizin için bir bileti, yani bir çıkış kapısı. Ve ben bu deneyimin güvenilir olduğunu düşünüyorum. Mutlaka içinde yap-, yaptığınız takdirde zorluklar, zorlanmalar olacaktır. Ee, ama bana tam da dileğinizin gerçekleşmesi gibi geliyor. Belki siz zaten Allah'ım beni şu içinde bulunduğum ve artık beni beslemeyen döngüden çıkaracak bir şey gönder diyordunuz. Buyurunuz. Daha spiritüel nasıl gelebilir? Nihayetinde Meryem Ana ile Hazreti İsa'nın figürü var burada. Ee, ki burada bir sürü şeyden bahsetmiş. Ve burada şey diyor, ahlaki ve spiritüel olayları işaret eder hayatınızda diyor. Belki zaten spiritüel olarak, ruhsal olarak sığınmaya ihtiyaç duyduğunuz, bulunduğunuz yerde artık ruhsal olarak beslenemediğiniz bir noktadaydınız. E şimdi onu tazeleyecek aslında biri gelmiş gözüküyor sevgili kovalar. Evet, yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.